Aşkım senin ilk dersin neydi bugün?
Kalite yönetimi. Senin?
Tasarım. E iyi. O zaman öğlen yemekte buluşuruz.
Buluşuruz bebeğim.
İşte yılın çifti. Seçkin'le Hande. Barbie ile Ken gibisiniz maşallah size canlarım benim.
Ya sabah sabah bu ne enerji ya?
Günaydın Mügeciğim, ne haber?
Ne olsun tatlım, yoğun işte. Balo hazırlıklarıyla uğraşıyoruz.
Aa, maskeli balo mu? Bu haftaydı değil mi o?
Aa, sizin de dünyadan haberiniz yok. Gelmiyoruz demeyin sakın.
Gideriz herhalde. Değil mi aşkım?
Ya aşkım, ben bu aralar hiç balo havamda değilim. Biliyorsun.
Aşk olsun Hande ya. Kambersiz düğün, sensiz balo olmaz.
Gidelim işte. Kafan dağılır senin de.
İyi tamam. Sen de istiyorsan gideriz.
Ver bakalım iki bilet. İyi hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Mügeciğim görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz. Balonun en havalı çifti siz olacaksınız kesin. Tek rakibiniz Ahu ile Cenk'ti. Onlar da ayrılmışlar zaten.
Aa ne zaman?
Aa sen duymadın mı? Okul yıkılıyor. Ben ekip durursan dedikoduları kaçırırsın böyle.
Ne olmuş?
Ahu Cenk'i boynuzluyormuş meğerse.
Hadi canım.
Cenk aslında bayağıdır işkilleniyormuş ama yakalayamamış bir türlü. Sonra bilgisayardaki eziklerden birini tutmuş. Barış mı ne adı? O da kızın mesajlarına falan girmiş. Hepsini ortaya dökmüş. Neler neler. Kız aynı anda kaç kişiyi birden idare ediyormuş.
Nasıl girmiş ki telefon kayıtlarına?
Ay ne bileyim ben. Çocuk ezik mezik ama teknoloji canavarı. Yapamadığı yokmuş.
Bilgisayar mühendisliğinden Barış sen misin? Hani şu hacker olan.
Hacker maker, ağır ithamlar bunlar.
Neyse ne işte, sen misin değil misin onu söyle.
Ne oldu, bilgisayarına format mı attıracaksın?
Çok komik. Tamam bak. Benim bir şey öğrenmem lazım. Diyelim ki biri bana mesaj atıyor. Ama numara çıkmıyor. Kim olduğunu bulabilir misin?
Ne o, eski erkek arkadaş mevzuları falan mı?
Orası seni hiç ilgilendirmez. Sen bulabilir misin, bulamaz mısın onu söyle.
Bak bence sen herifi engelle gitsin. Hı?
Sana soran da kabahat zaten.
Diyelim ki yapabilirim. Ama bu sana pahalıya patlar.
Ne kadar onu söyle.
Yani 1000 kağıdını alırım.
Oha!
Başka birini biliyorsan yapabilecek, ondan da fiyat al istersen.
Tamam. Bak şöyle yapalım. Sen işi hallet. Eğer onu bulursan ben de sana paranı o zaman veririm.
Ha, yok. Veresiye çalışmıyorum. Paranın yarısını işten önce ödersin. Ya da sana başka bir ödeme seçeneği daha sunabilirim.
Nasıl?
Benimle birlikte okulun şu saçma balosuna geleceksin.
Başka derdin? Senin canın dayak istiyor anlaşılan. Benim erkek arkadaşım var oğlum. Bir lafıma bakar.
Tamam canım, celallenme hemen, Allah Allah. Bak seninle de erkek arkadaşınla da işim yok benim. Tamam mı? Okulun o saçma sapan balosuyla da işim olmaz aslında ama işte senin tikiler beni senin yanında görürlerse reklam olur. Müşteri portföyüm genişler.
Tiki miki hariç anlar bunlar. Ha, bu arada teklifine cevabım da hayır.
Keyfim bilir.
Ay Hande. Sen eskiden hiç böyle değildin. Açelya'nın olayı çıktığından beri bir depresyona girdin sanki. Beni de ihmal ediyorsun artık. Bak bir şey demeyeyim diyorum ama bozuluyorum ben de. O eski kankalarınla takılıyorsun hep.
Ben depresyona girmeyeyim kim girsin? Arkadaşımız öldü. Başımızda da bir bela.
Ne belası.
Yani lafın gelişi öyle söyledim. Açelya'ya üzülüyoruz haliyle. Ay Müge sen de çok anormal bir şeymiş gibi konuşuyorsun.
Vallahi kusura bakma ama hiç normal birinden bahsetmiyoruz. Açelya arkasından üzülünecek en son insan herhalde.
O kadar da değil, abartma. Ne olursa olsun arkadaşımız da o bizim.
Ya sürekli seni aşağılayan birine arkadaş demek de ilginç yani. Hayır, o arkadaşınsa ben neyim acaba? <laughs> Oh be şöyle. Eski Hande'mi özledim ben. Ben senin ilacını biliyorum. O suratsızlarla takılacağına gel benimle takıl. Okuldan sonra alışverişe gidelim mesela. Balo için de bir şeyler bakarız hem.
Ay yok. Bu sıralar alışveriş yasak bana. Evdeki eskileri kesip biçip bir şeyler ayarlayacağım ben. Para harcayamam bu sıralar.
Baban nafakayı mı vermiyor?
Annem bunu aldı iyice. Bir işe girsem. Hiç yoktan kendi harçlığımı çıkartsam.
Annemle bir konuşurum istersen. Modacı arkadaşlarından filan asistan arayan birisi vardır belki.
Ay ne güzel olur. <laughs>
Günaydın gençler.
Günaydın. Polise benden bahsederseniz ben de onlara Janset'in nasıl kör olduğunu söylerim. Aa.
Ne yani? Pabuç mu bırakacağız bu sapığa? Ya ne yapacağız? Polise söylerse hepimiz mahvolur.
Kanıt falan olmadan hapse atarlar mı ki bizi? Belki kanıt var elinde. Bizi ne zamandır izliyor bilmiyoruz ki.
Nasıl dinliyor bu bizi ya? Daha şimdi söylediğimiz şeyleri nereden biliyor?
Ya in midir, cin midir, nedir bu?
Ya da hayalet. Açelya'nın hayaleti falan.
Saçmalamayın. Daha reel ve teknolojik bir yolu var bunun.
Hakikaten ya. Nasıl aklımıza gelmedi bizim? Ama polisten başka kim dinle?
Ne diyorsunuz siz ya? Biri bana da açıklayabilir mi? Ne yapacağız? Cep telefonsuz yaşayacak halimiz yok herhalde.
Orası öyle de en azından daha dikkatli olabiliriz. Ben araştırıp bir çözüm bulacağım buna.
Çözümü belli kızım. Mesajları kim atıyor bulana kadar rahat yok bize.
İyi de nasıl bulacağız?
Nereye?
Sınıfa. Toprak Bey'le dersimiz var.
İzin vermiyorum sana. Fotoğrafları mısın? Mail adresini de yazacaksın bana. Var değil mi numaram senin? İyi tamam. Hallederim ben iş kolay benim için zaten. Hadi eyvallah.
Tamam.
Ne tamam?
Tamam. Teklifini kabul ediyorum. Baloya seninle geleceğim. Ama sen de karşılığında benim istediğimi yapacaksın.
Anlaştık. Yani sen sözünü tutarsan ben de tutarım.
Peki ben nasıl güveneceğim sana? Ya balodan sonra?
Hande!
Bak balodan sonra konuşuruz işin detaylarını, tamam mı? Yani anlaşma böyle. İşine gelirse.
Ha yani bütün kuralları sen belirleyeceksin. Benim hiç söz söyleme hakkım yok öyle mi?
Bana işi düşen sensin.
Hande!
Öyle olsun. Yalnız bir gün sen de benim elime düşersin. Ha bu arada baloya gelmeden önce bir duş alırsın değil mi?
Alırım. Ama sen de şu parfümü biraz az sık da boğulmayalım.
Ben hayal mi gördüm? Yoksa sen o yağlı saçlı kokarcayla mı konuştun? Hayal gördün de lütfen.
Uf Müge, bir işim düştü buna.
Ne işin olur senin onunla ya?
Ama boş ver, sonra anlatırım.
Ama bu çocuk çok para istiyormuş. Hani senin paran yoktu?
Yok. Ödemeyi başka şekilde yapacağım.
Ne şekilde? Hayır anne, yok artık.
Of Müge saçmalama. Baloya gideceğiz sadece. Beyefendi beni kullanarak reklamını yapacak aklı sıra.
Baloya onunla mı gidiyorsun? E Seçkin ne diyor bu işe?
Bilmiyor ki. Benim onu idare etmem lazım bir şekilde. Neyse düşüneceğim ben bir şeyler. Sen ne diyecektin bana?
Ha, iş buldum sana.
Gerçekten mi Müge, süpersin.
Yalnız iş o kadar süper değil. Annemin bir arkadaşı, modacı olan değil ama bu, terapist olan. Part-time çalışacak bir sekretere ihtiyacı varmış.
Ya. Sekreterlik demek.
İstemiyorsan
Yok yok. İş beğenmeyecek durumda değilim şu an.
o zaman dersten sonra gidelim beraber. Tanıştırayım sizi. Görüşün, anlaşın.
Tamam, sağ ol.
Sekreterimin çocuğunun bakıcısının annesi vefat etmiş. Kadıncağızın çocuğunu bırakacak başka kimsesi de yok. Birini bulana kadar işe gelemeyecek yani. Ve şimdi sen buradasın. Kelebek etkisi. Sekreterimin çocuğunun bakıcısının annesinin vefatı beni hatta seni bile etkiledi. Bak, o kadın sayesinde iş buldun sen. <sighs> Bu kelebek etkisi çok ürpertici bir şey.
Yaşasın. Ay, pardon. Yani işe alındın mı?
Eğer altından kalkabileceğine inanıyorsan.
Böyle görünene bakmayın. Hande aslında çok becerikli kızdır Ilgın ablacığım. Her işin altından kalkar o.
Yanlış anlamadım değil mi? Sadece telefonlara ve kapıya bakacağım. Bir de randevuları not edeceğim. Başka zorlu bir görevim yoksa başaracağımı sanıyorum.
Pasif agresif.
Efendim?
Pasif agresif tepkiler veriyorsun. Bir ara hatırlat, buna eğilelim.
Eğilelim tabii. Ne zaman başlamamı istersiniz?
Aa, hemen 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 hemen. Ha, görmüyor musunuz? Sekreterim yok. Ha, telefona, hatta kapıya bile ben bakıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Terapi sırasında bakmıyorum tabii ki de. Meslek etiği.
Peki o zaman.
Görüşürüz Ilgın ablacığım.
Bunun kendisinin terapiye ihtiyacı var bence de. Sekreterimin çocuğunun bakıcısının annesi. <laughs> Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Gel.
Aha aşkım. Yarın akşam baloya gitmesek çok kızar mısın bana?
Niye gitmiyoruz?
İşe başladım ya. Geç çıkacağım akşam. İlk günden izin istemek de olmaz şimdi.
O zaman evde takılırız. İşten çıkınca bana gel.
Bakarız. Haber veririm ben sana çıkınca. Görüşürüz. O da ne? Bu evde yemek mi pişiyor yoksa ben yanlış eve mi geldim?
Nankörsün, nankör. Yani seni duyan da hiç yemek yapmıyorum sanır.
Salata yemekten sayılıyorsa yapıyorsun evet.
Aa, salatadan başka bir şey mi yiyorsun kızım? Ben daha ne yapayım? Ama bak bu akşam adam gibi yemek yaptım. Hiç mızmızlanmanı istemiyorum ona göre.
Ay yok yok. Hiç öyle bir niyetim yok vallahi. Hem Karatay da et yiyin, yağ yiyin diyor.
Ay Allah razı olsun ondan. Bana bak, bunun 10 dakikası var. Eğer duş falan alacaksan hemen acele ediyorsun, tamam mı? Hadi.
Anne,
Hı.
sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacağına söz ver.
Böyle dediğine göre kızılacak bir şey yaptın.
İşe başladım. Ama söz okulumu aksatmayacağım. Zaten part time bir iş. Yani maaşı öyle iyi bir şey değil. Ama hiç yoktan harçlığımı çıkartırım. Yani sana yük olmam.
Kızım bu nasıl söz öyle? Sen hiç bana yük olur musun? Benim senden başka kimim var?
Kabul et. Yine de 3-5 kuruş kazansan fena olmaz değil mi?
E tabii. Hadi, hadi acele et. Çabuk.
Tamam Asuman Sultan. Cuma günü saat 2 boş. Uygun mu? Tamam. Yazıyorum hemen. Görüşmek üzere.
İyi günler. Ilgın Hanım'la randevum vardı.
Haftaya aynı saatte bekliyorum, tamam? Aa, Janset, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızım yardım etsene, görmüyor musun?
Gerek yok, teşekkürler.
Yavaş. Heh, dikkatli, dikkatli. Aman, yavaş. Dikkat et, yavaş. Yavaş yavaş. Janset'ciğim nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim, teşekkürler.
Bir şey mi var?
Sıradaki randevunuz iptal oldu da. Yemeğinizi şimdi söyleyeyim ister misiniz?
Söyle, söyle de. Eczaneden bir ağrı kesici alır mısın? Başım çatlıyor.
Tabii. Yalnız burada en yakın eczane nerede acaba? Pek bilmiyorum da buraları.
Şimdi apartmandan çıkınca sola dönüyorsun. Sağda bir anahtarcı var. Anahtarcıdan sonra 50 metre ilerle. Sol dükkan eczane.
Taktiklerden kırılırsın ama mutlu olursun. Taklitlerden sıkılırsın, el ele tutuşursun. Yurdunu unutup bana kalbinin hızla atışını duydum. Gidiyorsun gözümden ama kalbimi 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 söküyor. Gözümden Ama kalbimi kalbimi nefesimi çekiyor. Kalbimden kendi kalbini kalbini kendine çekiyorsun git. Üzüyorsun gözünden ama kalbimi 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 söküyor. Gözümden ama kalbimi kalbimi nefesimi çekiyor. Kalbimden kendi kalbini kalbini kendine çekiyorsun git. Üzüyorsun.
Dışarıdayım. Kavalyem lütfedip gelirse gireceğiz içeri.
İçeride değilim ben, evdeyim.
Ne demek evdeyim? Gelmiyor musun?
Annem kıyameti koparır balo mola dersem. Hiç uğraşamayacağım vallahi. Canım da istemiyor zaten, boş ver.
Ya yapma. Gelmen lazım. Anlatacaklarım var, çok önemli.
Ne oldu yine?
Telefonda olmaz. Ya hadi bul bir yalan çık gel. Evin şurası zaten.
Tamam, bir şansımı deneyeceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dizi başlamadan namazımı kılayım. Sen de sofrayı hazır et. Namazdan sonra yeriz.
Anne.
Hah.
Benim okula gitmem gerekiyor.
Akşam akşam ne okulu kızım?
Arkadaşım aradı da prova varmış, unutmuşum. Gitmezsem hoca çok kızar, beni ekipten atar.
Of kızım ya. Bir de folklor çıkardım başımıza. Baban ararsa ne diyeceğim şimdi?
Anneciğim erken yattı desem. Ya bir iki saatçik bak ne olur. Hem gitmezsem bursum kesilir.
Of kızım of.
Ya kör müsün be? Ezecektin beni.
Hande?
Barış?
Niye böyle giyindin?
Ne var? Beğenemedin mi?
Ya neyini beğeneceğim bu yüzündeki öcü maskesini mi?
Sen var ya tam bir ayısın gerçekten.
Kim olduğunu anlaşılmıyor ki bir kere. Yani insanlar kim olduğunu bilmedikten sonra ne anlamı var beraber gelmemizin?
Ay amma mızmızlandın. Sözümü tuttum geldim işte. Anlaşmamızda kıyafetime dair bir madde hatırlamıyorum.
Yani bu kadar abartacağını bilsem koyardım bir madde.
Maskeli baloya maskeyle gelmenin nesi abartmak oluyorsa.
İyi de bu okulun maskeli balonuna hiç kimse maskeyle gelmez ki. Yani birkaç özenti dışında tabii.
Bana bak. Bu gece seni boğmamı istemiyorsan biraz daha az kaba olmaya çalış.
Taktiklerden kırılırsın ama mutlu olursun. Taklitlerden sıkılırsın, el ele tutuşursun. Yurdunu unutup bana kalbini unutma. At şimdi
Ben hemen geliyorum. Konuşmamız lazım. Ebru gelince dışarıda toplanalım.
Bir şey mi oldu?
Ne zaman olmuyor ki? Aa. Selin niye onunla gelmiş?
Selin'in amacı belli de. Sen niye asıl Seçkin'le değil de onunla geldin?
Söyleyemem. Sır. Zamanı gelince öğrenirsin. Seçkin burada mı? Geldi mi?
Yok, daha görmedim. Ne işler çeviriyorsun sen bizden gizli?
Kendi kendime polisçilik oynuyorum canım.
Nasıl? Ne yapıyorsun? Bak, bizle konuşmadan sakın bir şey yapma.
Konuşacağız. Ebru gelsin de. Hadi ben gittim.
Hande!
Sıkıldığını bu kadar belli etmesen diyorum. Bir de bana kaba diyorsun.
Bir de seni eğlendirecek miydim? Çok beklersin. Buraya eğlenmeye gelmedik, hatırlatırım. Okulun popüler kızıyla takılayım reklamım olsun demiyor muydun?
Sayende o yalan oldu zaten. Şu yüzündeki maskeyi çıkarsan da insanlar kimle takıldığını görse diyor.
Olmaz.
Peki, madem PR yapamıyoruz, biraz eğlenelim bari. Ha?
Hı? Ne yapıyorsun? Yarın iade edeceğiz galiba.
Ne?
Dikkat et. Giyildiği anlaşılırsa geri almazlar, elinde kalır. <laughs> Ben hemen geliyorum. Toplantı saati geldi, hadi.
Ne oluyor?
Yürü. Selam.
Bakıp geliyorum hemen.
Tabii tabii. Keyfine bak.
Tatlı küçük yalancılar.